Evet arkadaşlar, bugün önemli konulardan bir tanesiyle gene karşınızdayım. Son Cumhurbaşkanı kararı değişikliklerini bugün işlemiş olacağız. Yani hızlı kargo yoluyla gelen eşyalarda yetki kapsamı gönderiler ve yeni vergi oranlarını bugünkü dersimizde anlatmış olacağız. Bu eğitimin tamamını ayrıca YouTube üzerinden de izleme şansınız olacaktır arkadaşlar. Tabii hızlı kargo taşımacılığına baktığımızda uygulamada ve sınavda oldukça soru karşımıza çıkan, yani soru sorulan konulardan bir tanesi. Çünkü hızlı kargo taşımacılığı belli başlı şirketlerin yapmış olduğu işlemler olduğu için özellikle de Türkiye'de hem büyük ölçekli hem küçük ölçekli bazı hızlı kargo taşımacılığı şirketleri bu beyan yetkilerini kullanmaktadır. Şimdi burada tabii özellikle eşya yolcu beraberinde ya da posta veya hızlı kargo taşımacılığı yoluyla serbest dolaşıma sokulabiliyor. Burada vergilendirme nasıl olacak? Yani vergileri ödenmek suretiyle yolcu beraberinde posta ya da hızlı kargo taşımacılığıyla serbest dolaşıma sokulacak eşyalar nelerdir? Bunların kilogram ve değer yani kıymet limitleri ne kadardır? Aynı zamanda da burada eşyanın özelliklerini de gene konuşmuş olacağız. Çünkü eşyalara göre de ayrımlar var ve bunlara geçmeden önce de önemli bir bilgiyle tabii ki konuya giriş yapmakta fayda var. Şimdi hızlı kargo genelgesine göre diyor ki arkadaşlar, posta ve hızlı kargo taşımacılığı yoluyla gelen ya da gönderilen eşyanın, yani ithalat ya da ihracat eşyasının kıymetinin yetki limitleri dahilinde olup olmadığının tespit edilmesinde kargo ücreti dikkate alınmaz. Yani hızlı kargo taşımacılığı bir eşyayı beyan edeceği sırada eşya bedeli 1000 euro ise artı ilaveten de 100 euro işte kargo ücreti var ise burada ne yapmış olacak? Sadece 1000 euro üzerinden bir vergilendirme yapmış olacak. Yani 100 euroluk kargo ücreti dikkate alınmayacak. Yani eşyanın gümrük kıymetine dahil edilmeyecek arkadaşlar. Bu önemli farklılıklardan bir tanesi, bunu unutmuyoruz. Eşya vergilendirilirken ya da ihracat eşyası Türkiye gümrük bölgesi dışına sevk edilirken kargo ücreti yani taşımacılık ücreti dikkate esas alınmaz arkadaşlar. Şimdi burada benim hazırlamış olduğum özellikle önemli bir tablo var. Yani bu konunun daha iyi anlaşılabilmesi açısından özellikle hazırlamış olduğum bu tabloyu detaylı bir şekilde işlersek konuyu çok daha iyi anlamış olacağız arkadaşlar.
Öncelikle hızlı kargo taşımacılığı yoluyla gelen eşyalarda yetki kapsamında bir beyan verilebilmesi için eşyaların ticari mahiyette olmayan eşyalar olması gerekmektedir ve brüt 30 kilogramı aşmayan eşyalar olması gerekmektedir. Bu bağlamda baktığımızda kişiye, tüzel kişiye ya da gerçek kişiye eşyalar gelebilir. Kişiye dendiğinde hem gerçek kişi hem tüzel kişi olarak bunu anlayabiliriz. Yani böyle kabul edebiliriz. Ancak sadece gerçek kişiye veya sadece tüzel kişiye gelebilecek eşyalar ve bunların değer limitleri söz konusu olduğu için bu tablo dediğim gibi özellikle bizim için önemli bir tablo. Şimdi en alt değere baktığımızda 22 euro diyor. Yani tüzel kişiye gelen ticari miktar ve mahiyette olmayan brüt 30 kilogramı aşmayan 22 euroya kadar olan eşyalar için bu eşyanın Avrupa Birliği ülkelerinden gelmesi durumunda %18, diğer ülkelerden gelmesi durumunda %30. Bakın buraya dikkat, burası yeni değişti. %30 oranında tek ve maktu bir gümrük vergisi ne yapılır arkadaşlar? Tahsil edilir. Tabii eşyamız bizim lüks tüketime konu bir eşya ise, örneğin bir mutfak aleti, mikrofon, hoparlör ya da elektronik bir eşya ise ve ÖTV 4 sayılı listede yer alan bir eşya ise ilaveten %20 oranında tek ve maktu bir gümrük vergisi daha tahsil edilir. Yani burada 22 euro altındaki bu eşya için hem %30'luk bir vergi uygulanmış olacak, artı hem de %20'lik bir vergi uygulanmış olacak. Yani daha doğrusu tahsil edilmiş olacak. Bir kişiye gelen, bakın burada ayrım yapmamış, kişi demiş, bir kişiye gelen değeri 150 euroya kadar olan kitaplarda gümrük vergisi sıfır olarak uygulanır. Yani gümrük vergilerinden muafiyet uygulanır. Devamında bir gerçek kişiye gelen değeri 150 euroyu aşan ancak 1500 euroyu aşmayan kitaplar için gene gümrük vergisi sıfır olarak uygulanır. Yani gümrük vergilerinden muafiyet uygulanır. Bir gerçek kişiye gelen değeri 150 euroyu aşmayan eşya için Avrupa Birliği ülkelerinden gelmesi durumunda %18, diğer ülkelerden gelmesi durumunda gene %30 oranında tek ve maktu bir gümrük vergisi tahsil edilir. Tabi gene ÖTV 4 sayılı listede yer alan bir eşya ise ilaveten %20 oranında da bir tek ve maktu gümrük vergisi ikinci defa tahsil edilmiş olacaktır. Gene bir gerçek kişiye gelen değeri 1500 euroya kadar olan, yani 1500 euroyu aşmayan ilaçlar için de arkadaşlar Avrupa Birliği ülkelerinden gelmesi durumunda %18, Diğer ülkelerden gelmesi durumunda gene %30 oranında tek ve maktu bir gümrük vergisi tahsil edilecektir. Tabi gene ÖTV 4 sayılı listede yer alan bir eşya ise %20 oranında ikinci bir defa tek ve maktu bir gümrük vergisi tahsil edilmiş olacaktır. Yani bu tablo dediğim gibi özellikle önemli tablolardan bir tanesi ve konuyu çok daha net anlatan bir tablo arkadaşlar. Bu tablo üzerinden sizler de bu dersi izlediğinizde tekrarını yaparak çalışmış olabileceksiniz. Şimdi tabii hızlı kargo taşımacılığından zaman zaman sınav soruları geliyor arkadaşlar ama dediğim gibi bu değişikliklerin özellikle çok yoğun olması ve çok farklı şeylerin, çok fazla şeylerin değişmesi sebebiyle bu yılki gümrük müşavirliği ve müşavir yardımcılığı sınavlarında soru sorulma ihtimali yüksek olan konulardan bir tanesidir. 1.5.2022 tarihinde bu arada yürürlüğe girecektir. Bunu da hatırlatmak isterim. Şimdi Cumhurbaşkanı kararının 45. maddesi en önemli maddelerden bir tanesi. Son yıllarda pek çok değişikliğe uğradı ve gene dediğim gibi az önce de bahsetmiştim. Geçen hafta bir değişikliğe uğradı ve bu değişiklik kapsamında son hali ekranda gördüğümüz şekilde yer alıyor arkadaşlar. Türkiye gümrük bölgesindeki bir kişiye posta ya da hızlı kargo taşımacılığı yoluyla gelen bedeli gönderi başına toplam 150 euroyu geçmeyen kişisel kullanıma mahsus kitap ve benzeri basılı yayınlara muafiyet tanınır. Yani gümrük vergisi sıfır olarak uygulanır. Muafiyetin aynı kişi tarafından kullanılmasının süreklilik arz ettiğinin tespiti halinde muafiyetin kullanımına sınırlama getirilebilir. Bu tabi maddenin burada yer almasının sebebi de özellikle bir suistimal olmaması, yani bir burada Ticaret Bakanlığı'nın yanıltıcı bir işlemin yapılmaması adına da böyle bir hüküm daha önce de vardı ve bu kısımda da gene kalıcı olarak yer almakta. Şimdi az önce tablolar halinde gördüğümüz aslında eşyaları bir de ayrı ayrı görmekte fayda var arkadaşlar. Önce tabii ki gene tüzel kişiyle başlıyoruz. Bir tüzel kişiye gelen, yani şirketlere gelen değeri 22 euroyu aşmayan, ticari miktar mahiyet arz etmeyen, brüt 30 kilogramı geçmeyen eşyalar için Avrupa Birliği ülkelerinden gelmesi durumunda %18, diğer ülkelerden gelmesi durumunda %30 tek ve maktu bir gümrük vergisi tahsil edilir. ÖTV 4 sayılı listede yer alan bir eşya olması durumunda da ilaveten %20 oranında bir tek ve maktu gümrük vergisi tahsil edilir ve bu şekilde işlemler tamamlanır. 22 euroyu aşan eşyalar tabii ki gümrüğe tabidir. Yani firmalar ya da gümrük müşavirleri tarafından ithalat beyannamesiyle ithal edilebilir.
Bir kişiye gelen kitaplar tabii ki 150 euroya kadar olabiliyordu. Burada gene bunların ticari miktar mahiyet arz etmemesi ve brüt 30 kilogramı geçmeyen kitaplar olması gerekiyor. Kişisel kullanıma mahsus bir kitaplar için gümrük vergisi sıfır olarak uygulanır. Ve bu noktada da 150 euroyu aşanlar gene gümrüğe tabidir. Ancak orada da bir istisna var. 150 euroyu aşan, 1500 euroyu aşmayan ve gerçek kişiye gelen kitaplarda ise gene gümrük vergisi sıfır olarak uygulanır ve bu noktada gümrük vergileri tahsil edilmez. Şimdi tam da o ekranı görmüş oluyoruz. Bakın ne diyor? Bir gerçek kişiye gelen, az önce ne demiştik? 150 euro üstü gümrüğe tabidir demiştik. Ama burada 150 euroyu aşıyor, 1500 euroyu aşmıyor. Yani 150 ile 1500 euro arasındaki bir baremde kaldığında, değer aralığında kaldığında ve eşya gene ticari miktar mahiyet arz etmiyor, bir gerçek kişiye geliyor ve brüt 30 kilogramı geçmeyen bir eşya ise gümrük vergisi sıfır olarak uygulanır. Bir gerçek kişiye gelen ilaçlarda ise değeri 1500 euroyu geçmeyen ilaçlar ve değeri 150 euroya kadar olan eşyalar için bu eşyaların gene ticari miktar mahiyet arz etmemesi ve brüt 30 kilogramı geçmemesi halinde eşya Avrupa Birliği ülkelerinden gelirse %18, diğer ülkelerden gelirse %30 oranında tek ve maktu bir gümrük vergisi tahsil edilir. Aynı zamanda eşyanın ÖTV 4 sayılı listede yer alan bir eşya olması durumunda ise ilaveten %20 oranında tek ve maktu bir gümrük vergisi gene tahsil edilmiş olur arkadaşlar. Yani burada şunu söylüyor, diyor ki bir gerçek kişiye gelen eşya var. Diyelim ki şahsım bir eşya aldı internet üzerinden ve hızlı kargo şirketiyle geldi. Değeri 100 euro diyelim. 100 euroluk bu eşya aynı zamanda tabii 30 kilogramı geçmeyen bir eşya. Avrupa Birliği'nden geliyorsa 100 euro üzerinden %18 ne alınmış olacak? Tek ve maktu bir gümrük vergisi tahsil edilmiş olacak. 150 euroyu aşıyor ancak 1500 euroyu geçmeyen ilaç ise bu sefer sadece ilaçlara bakın burada muafiyet tanınmış. Daha doğrusu istisna tanınmış. Burada ise gene Avrupa Birliği ülkelerinden gelirse %18, diğer ülkelerden gelirse %30 oranında tek ve maktu bir gümrük vergisi tahsil edilmiş oluyor. Yani 150 euroya kadar eşya, 150 euroyu aşan ve 1500 euroya kadar olan kısım için ilaçlara burada bir istisna getirilmiş. Daha doğrusu uygulamada kolaylık getirilmiş. Yani burada bir vergi muafiyeti yok ama burada ne var arkadaşlar? Bir vergi tahsili gene söz konusu. Eşyalar 1500 euroyu aşıyor ise, yani 1500 euroyu aşan bir ilaç ise gene gümrüğe tabidir. Ya da 150 euroyu aşan bir eşya ise burada normal usulde beyana tabidir diyor. O da yeni olarak eklendi. Gene özellikle Cumhurbaşkanı kararı 126. maddede konuşacağız. Normal usulde beyana tabidir diyor. Şimdi tam da o kısma geldik. Dolaylı temsil yetkisi verilmesine ilişkin koşullarla ilgili de bazı genişletmeler söz konusu arkadaşlar. Şöyle ki şimdi hızlı kargo işlemleri tabii geçmişte 2011 yılında yürürlüğe girdi ve 2011 yılındaki hükümlerle şu anki hükümler tamamen bambaşka. Yani o yıllarda sadece belli başlı eşyaların işlemleri yapılırken şu an hızlı kargo taşımacılığı kapsamında yetki genişletilmiş oldu ve pek çok eşya bu kapsama dahil edildi. Yani dolaylı temsil yetkisi verilebilecek eşyalar Cumhurbaşkanı kararı 126. maddede geçmektedir. Diyor ki Gümrük Kanunu 225. maddesine göre posta ya da hızlı kargo taşımacılığı kapsamında gelen ya da gönderilen, yani gelen ithalat, gönderilen, Türkiye'den gönderilen ihracat oluyor. A'ya baktığımızda bakanlıkça basitleştirilen gümrük beyanı kapsamında serbest ulaşıma giriş rejimine konu. 45. madde kapsamındaki eşyanın diyor. Peki nedir bakanlıkça basitleştirilen gümrük beyanı? Aslında şundan bahsediyor. Bakanlığın hızlı kargo şirketlerine vermiş olduğu ETGB yani elektronik ticaret gümrük beyannamesi yetkisinden bahsediyor. Bu kapsamda diyor aşağıdaki eşyalar serbest dolaşıma giriş rejimine konu edilebilir diyor. 45. madde kapsamındaki eşyalar. Nedir bunlar? Bir kişiye posta hızlı kargo taşımacılığı yoluyla gelen, bedeli gönderi başına 150 euroyu geçmeyen kişisel kullanıma mahsus kitap ve benzeri yayınlar. İkinciye baktığımızda 58. madde kapsamındaki eşyalar. Yani ek 9 sayılı listede yer alan kişisel eşyalar. Ek 9'daki eşyalar ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Bir, tüketim maddeleri, iki, diğer eşyalar. Yani diyor ki bu eşyalarda hızlı kargo taşımacılığı şirketleri tarafından beyan edilebilir diyor. Fakat orada gene Cumhurbaşkanı kararına geçen bazı ayrımlar var. Özellikle tütün ve alkol ürünlerini hızlı kargo taşımacılığı şirketleri beyan edemez. Sadece yolcu beraberinde ve bu ek 9'daki listede yer alan eşyalar kadar, karşılarındaki miktarlar kadar yolcu beraberinde getirilebilir. Bunu da hatırlatmak isterim. Yani burada genelde B bendindeki eşyaları aslında ne yapabiliyoruz? Yani diğer eşyaları hızlı kargo taşımacılığı şirketleri tarafından beyan edilebiliyor.
Üçüncü eşya ayrımına baktığımızda az önce konuşmuş olduğumuz tablodaki eşyaları görüyoruz. 1, 2 ve 3. fıkralar demiş bakın arkadaşlar. Birinci fıkrada hangi eşya var? Bir gerçek kişiye gelen, ticari miktar ve mahiyet arz etmeyen, kıymeti 150 euroyu geçmeyen eşya ile kıymeti 1500 euroyu geçmeyen ilaç. Bunlar %18 ve %30'luk vergilendirmeye tabi eşyalardı. İkinci fıkraya baktığımızda bir gerçek kişiye gelen, ticari miktar ve mahiyet arz etmeyen, kıymeti 1500 euroyu geçmeyen kişisel kullanıma mahsus kitap ve benzeri yayınlar. Burada gümrük vergisi sıfırdı. Üçüncü fıkraya baktığımızda bir tüzel kişiye gelen, yani şirketlere gelen, ticari miktar mahiyeti arz etmeyen ve kıymeti 22 euroyu geçmeyen eşyaya %18 ya da %30 tek ve maktu bir gümrük vergisi tahsili yapılarak hızlı kargo şirketleri tarafından ETGB verilerek işlemler tamamlanabiliyordu. Burada birinci, ikinci ve üçüncü fıkralarda geçen eşyaların tamamı brüt 30 kilogramı geçemez arkadaşlar. Brüt 30 kilogram sınırlaması sadece diplomatik eşyalarda ve yolcu eşyalarında aranmamaktadır. Orada bir kilogram sınırı yoktur. Bunu unutmuyoruz. Şimdi gene bir ilave var burada. Bakın dördüncü kısma baktığımızda KDV ve ÖTV istisna belgelerine sahip kurumlar tarafından getirilecek olan ilgili maddeler kapsamındaki eşyalar. Yani bir kamu kuruluşu ya da özel izin almış bir kuruluş var. İthalat sırasında getirdiği bu eşyalar için KDV ve ÖTV istisna belgesi var. Ne demek bu? KDV ve ÖTV ödemeyecek demek ithalat sırasında KDV ve ÖTV tahsil edilmeyecek. Nedir bu eşyalar? Kitap, yayın ve belgeler, görsel ve işitsel malzemeler, bilimsel alet, cihaz ve malzemeler. Gene 5'e baktığımızda 86. madde kapsamındaki eşyadan bahsediyor. Bu da önemli değeri olmayan numunelik eşya ve modellerdir. 6'ya baktığımızda 6. kısma 91. madde kapsamındaki eşyadan bahsediyor. İnceleme, analiz veya test amaçlı eşya. Yani gene bunlar hızlı kargo şirketlerinin ETGB verebileceği dolaylı temsil yetkisi tanınmış eşyalardır. 7. kısma baktığımızda 100. maddenin ilgili fıkrası kapsamındaki eşya demiş. Yani kamu kurum kuruluşlarına, kütüphanelere, müzelere, eğitim ve bilimsel araştırmayla uğraşan kuruluşlara gönderilen veya bunlar tarafından temin edilen kitap veya basılı yayınlar. 8. kısma baktığımızda elçilik, konsolosluk veya milletler arası kuruluşlar adına gelen diplomatik eşyalar.
Bunların tamamı ne yapılmış arkadaşlar? Cumhurbaşkanı kararı 126. maddede tanımlanmış. B'ye baktığımızda burada farklı bir ayrıma gidiyor. Normal usulde beyan edilebilecek olan. Ne demek normal usul? Yani burada eşya sahibi eşyayı örneğin bir sözlü beyan ya da yazılı beyanla beyan ederek serbest dolaşıma giriş rejimine konu edebilecek. Değeri 1500 euroyu aşmayan ancak 150 euroyu aşan veya tamamında 1500 euroyu aşmayan ticari miktar ve mahiyet arz etmeyen eşyalar da gene 126. madde kapsamında tanımlanmıştır. Ama bu yetkiyi hızlı kargo şirketleri genelde kullanmıyor. Yani normal usulde beyan edilebilecek bir eşya olduğu için burada eşya sahibi kendisi beyan etsin yöntemini ve çözümünü üretmiş oluyor. Serbest dolaşıma giriş rejimine konu değeri 150 euroyu aşan ancak 1500 euroyu aşmayan ticari miktar ve mahiyet arz etmeyen eşyanın gene işlemlerini eğer hızlı kargo şirketi beyan etmek isterse ETGB ile beyan edebilir. C'ye baktığımızda bunlardan tamamen farklı olan gelen değil gönderilen eşyayı görüyoruz. Yani ihracat eşyasını görüyoruz. Bakanlıkça basitleştirilen gümrük beyanı kapsamında yani gene ETGB verilebilen ihracat rejimine konu miktarı brüt 30 kilogram ve değeri 1500 euroyu geçmeyen eşyanın işlemlerini hızlı kargo taşımacılığı şirketleri yapabilir. Şimdi buraya dikkat, 126. maddede bu şekilde geçse de hızlı kargo tebliğinde arkadaşlar ve uygulamada ihracat rejimine konu eşyanın miktarı brüt 300 kilogram ve 15.000 euro olarak uygulanmaktadır. Brüt 300 kilogram ve 15.000 euro olarak uygulanmaktadır. Her iki şartın birlikte sağlanmış olması gerekmektedir. Gelen ya da gönderilen tüm bu eşyaların gümrük beyanı dahil tüm gümrük işlemlerine ilişkin faaliyetlerin takip edip sonuçlandırılmasında posta idaresi ya da bakanlıkça belirlenen koşulları taşıyan hızlı kargo taşımacılığı yapan şirketler dolaylı temsilci olarak yetkili kılınabilir. Şimdi burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tüm gümrük işlemleri derken arkadaşlar aslında rejim olarak sadece 40.00 yani gelen eşya, ithalat ve gönderilen eşya 10.00 ihracat rejimlerini uygulayabiliyoruz. Tabii ki 40.10 ve 10.40 rejimleri de burada gene uygulanabiliyor. Yani işte ihraç edilmiş malın geri gelmesi ya da ithal edilmiş malın burada yeniden ihracatı gibi rejim kodları da uygulanabiliyor. <clears throat> Burada <clears throat> unutulmaması gereken verilen yetki dolaylı temsil yetkisidir arkadaşlar. Ve bu demin söylemiş olduğum rejimler haricinde hızlı kargo şirketlerinin ETGB kapsamında herhangi bir elektronik ticaret gümrük beyannamesi düzenleyerek ekonomik etkili gümrük rejimleri beyanında bulunma hakkı yoktur arkadaşlar. Yani bir hızlı kargo taşımacılığı şirketi dahilde işleme rejimi, gümrük kontrolü altında işleme rejimi, hariçte işleme rejimi gibi rejimleri ya da geçici ithalat rejimi gibi rejimleri uygulayamaz arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Sadece 40.00 ve 10.00. Tabii bu yetkiyi kullanırken hızlı kargo taşımacılığı şirketleri gümrük müşaviri çalıştırırlar. İhracat rejimine konu eşya için miktar veya değer limitlerini ayrı ayrı 10 katına kadar arttırmaya bakanlık yetkilidir. Yani Ticaret Bakanlığı ihracat rejimine konu eşyanın miktar veya değer limitlerini 10 katına kadar arttırmaya yetkilidir. Bu yetkiyi zaten arttırmıştır arkadaşlar. Brüt 30 kilogram yerine ihracatta brüt 300 kilogram, 1500 euro yerine ise 15.000 euro ihracat bedelleri hızlı kargo şirketleri tarafından ETGB ile yurt dışı edilebilmektedir. Şimdi biraz da yolcu beraberi eşyadan bahsedelim. Yolcu beraberi eşyada en önemli husus kilogram sınırlaması yoktur. Yolcu beraberi eşyalar gene ticari miktar mahiyet arz etmeyen eşyalar olmalıdır. 1500 euroya kadar geldikleri ülkeler bağlamında Avrupa Birliği ülkesinden getirilirse %18, diğer ülkelerden getirilirse %30 oranında tek ve maktu bir gümrük vergisine tabidir. Tabii eşyamız ÖTV 4 sayılı listede yer alan bir eşya ise buna ilaveten %20 oranında tek ve maktu bir gümrük vergisi ikinci defa tahsil edilir. Mesela bir hoparlör sorusu sormuştum. Hoparlör özellikle ÖTV 4 sayılı listede yer aldığı için orada sadece yüzde işte 18 ya da 30'luk vergi hesaplaması yapılmıyor ki bizim gelen eşyamız Çin'den gelen eşya olduğu için %30 vergi hesaplanıyordu. İlaveten %20 de gene ÖTV 4 sayılı listede yer aldığı için bir vergi daha tahsil edilmesi gerekmektedir. 1500 euroyu aşan yolcu beraberi eşyalar gene ithalat rejim kararındaki vergi oranlarına tabidir. Ne demek bu?
Yani ben hoparlörü beraberimde getirdiğimde 1500 euroyu aşıyorsa kıymeti, gerçek kişi olarak bunu işte sözlü beyan ya da gümrük beyannamesiyle ithal edebilirim. Ancak burada yürürlükteki gümrük vergisi ÖTV ve KDV oranları üzerinden bir vergilendirme yapmış olacağım. Yani şöyle bir örnek verebiliriz. Diyelim ki %5 gümrük vergisi var, %18 KDV var, %20 de ÖTV var. %5, %18 ve %20. Yani toplamda %43'lük bir ne yapmış olacağım? Vergi hesaplaması yapmış olacağım. Burada ne yapmamak adına? Bir vergi kaybı yaratmamak adına. Yolcu beraberi hediyelik eşyalara baktığımızda yolcu beraberi hediyelik eşyalar da gene gerçek kişiler tarafından Türkiye gümrük bölgesine getirildiğinde aynı zamanda yolcu beraberi eşyada olduğu gibi kilogram sınırlamasına tabi değildir. Ticari miktar mahiyet arz etmeyen eşyalar olmalıdır. 430 euroya kadar gümrük vergisi sıfır uygulanır. 430 euroyu aşan kısım için 1500 euroya kadar kalan kısma Avrupa Birliği ülkelerinden gelmesi durumunda %18, diğer ülkelerden gelmesi durumunda %30 ve ÖTV 4 sayılı listede yer alan bir eşya olması durumunda ise buna ilaveten %20 oranında tek ve maktu bir vergi tahsil edilmiş olur. Tabi burada daha böyle net konuyu anlatabileceğimiz bir tablo var. 1500 euroya kadar olan kısımda eşyanın 430 euroyu aşan kısmı için, bakın tam tablonun ortasını anlatıyorum burada. %18 ve diğer ülkelerden gelen eşya olması durumunda %30, ÖTV 4 sayılı listede yer alması durumunda ise buna ilaveten %20 oranında tek ve maktu bir gümrük vergisi tahsil edilir. Sıfırdan 430 euroya kadar gümrük vergisinden muaftır. 1500 euroyu aşması durumunda ise az önce gördüğümüz gibi gene ithalat vergi oranları yürürlükteki oranlar üzerinden uygulanır. Yani şöyle bir örnek verelim. 1000 euroluk bir eşya diyelim. Hediyelik eşya. 1000 eurodan 430 euroyu düşeceğiz. Kalan 570 euro üzerinden Avrupa Birliği'nden geliyorsa %18, diğer ülkelerden geliyorsa %30, ÖTV 4 sayılı listede yer alıyorsa buna ilaveten %20 oranında tek ve maktu bir gümrük vergisini tahsil etmiş olacağız arkadaşlar. Hediyelik eşya bedelinin 1500 euroyu aşması durumunda ise 430 euroluk değerin düşümü yapılmaz. Yani mahsup edilmez. Diyelim ki 2000 euroluk bir hediyelik eşya ise 2000 euroluk bedel üzerinden vergilendirmeye tabi tutulacak. Ancak ithalat rejim kararındaki vergi oranları üzerinden, yani yürürlükteki gümrük vergisi, ÖTV ve KDV oranları üzerinden bir vergilendirme yapılmış olacak arkadaşlar. Her bir yolcu için hediyelik eşyanın gerçek kıymeti 430 euroya kadar muafiyet uygulanan kısımdır. 15 yaşından küçük yolcular için ise bu miktar 150 euro olarak uygulanır. Ve tabii ki yolcu beraberi hediyelik eşya muafiyeti posta ya da hızlı kargo taşımacılığı yoluyla getirilen eşyaya uygulanmamaktadır. Yani 1000 euroluk bir eşya hızlı kargo taşımacılığı yoluyla geldiğinde hediye amaçlı gönderilmiş olsa bile 1000 euro üzerinden vergilendirilir. 430 euro ya da 150 euroluk tutarlardaki düşümler sadece yolcu beraberinde getirilen eşyalar için uygulanmaktadır arkadaşlar. Bunları da unutmamakta fayda var. Evet, bugünkü dersimizi de bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Önemli bir konuydu. Herkese iyi günler diliyorum.